Hastalığında da cenazesinde de böyle beraber oluyoruz. Üzülüyoruz ama inşallah tüm Türkiye'de sosyalizm devrim mücadelesinde olanlar yoldaşlarıyla, dostlarıyla böyle uğurlanmak nasip olsun hepimize. Sami abimiz değerli bir arkadaşımız. Ne diyelim, anılarımızda yaşayacak, ışıklar içinde uyusun.
Amin.
Şöyle
Zorlu bir süreç yaşıyoruz. Hem ülke genelinde yaşanılan büyük bir acı, hepimizin içinde büyük depremler yaratırken bir de böyle kendi bölgemizde işçiden yana, emekçiden yana, halkı uğruna tüm ömrünü vefa etmiş bir yoldaşımızı kaybetmenin acısını yaşıyoruz. Ama her ölüm bizim için bir direnç ögesi oluyor. Yeniden toparlanıp bir arada daha güçlü bir şekilde çıkmamız için bir nedensellik oluşturuyor. Ben Türkiye halkları adına Sami Yoldaş'a uğurlar olsun diyorum. Işıklar içinde uyusun. Yoldaşımıza sevgiler.